Teknorex'ten herkese merhaba. Ben Onur. Bugün karşınızda Logitech'in kamerası var. Logitech C922 Pro Stream Cam. Bu kameranın özelliklerinden ufakça bahsedecek olursak Twitch ve YouTube gibi platformlarda canlı yayın yapmak istiyorsanız öncelikle yüksek çözünürlükte güzel görüntü kalitesi veren bir tane stream kamerasına ihtiyacınız var. Bu kamera da sizin için o özellikleri taşıyor. Şöyle bir yandan kamerayı inceleyip bir yandan da özelliklerinden bahsedelim. 1080'e 30 FPS, 720'ye 60 FPS bir görüntü kalitesi sağlıyor. Siz de birazdan göreceksiniz. Kameranın kendi görüntüsünden de sizler için görüntü vereceğiz ekrana. Bu arada bu Stream Cam'i aldığınızda yanında 3 aylıkta XSplit uygulaması yanında size hediye olacak. Şimdi şöyle kameranın önce yüzünü size göstereyim. Çok severiz kullanma kılavuzu. Ve bilgisayara da veya masa üstünüze kenarına koymak için de bir de tripodu var. Boyu gördüğüm kadarıyla uzuyormuş. Evet, tripodun boyu ne kadar uzuyor diye bakalım. Bu kadar uzuyor. Buradan da sıkıyoruz. Şöyle, eğer yayın içinde kullanacaksanız şöyle size doğru da çevireyim. Masanın üstüne koyarsanız da bu şekilde bir görüntüsü var. Bu kameranın ekstra da sağ ve solda birer tane hop mikrofonu bulunuyor. Bu sayede siz de stereo olarak yayın yapabiliyorsunuz. Şimdi birazdan da ekranda göreceksiniz. Düşük ışıktaki görüntü ve yüksek ışıktaki de görüntü farkını sizler için biz de şimdi burada hep beraber test edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu andaki yayını yeni kameramızla yapıyoruz. Arkadaşlar, stüdyo ışıklarını bir kapatabilir miyiz? Sol köşeyi de kapatalım size zahmet. Şu anki yapmış olduğumuz yayın 1080, yani Full HD'ye 24 kare çekim yapıyoruz. Şu anki ışığımız orta düşük ve biraz daha kısacağız. İyice tamamen düşüreceğiz ışıkları. Şu anda tamamen düşük ışıktayız. Görüntü kalitesini siz de görüyorsunuz. Şu andaki sesler de tamamen kamera üzerinden veriliyor. Siz de sesimi net olarak duyuyorsunuz. Şu anda tüm ışık tamamen loş halde. Şu an son bir körlük zifiriye dönüyoruz ve zifiri. Bilmiyorum beni gören var mı ama ben görmüyorum bir şey. Birçok yayıncı aslında tek ışık kullanıyor. Tek ışık kaynağını. Biz de sol tarafımızdan şu anda tek ışık ve loş ışık olarak kullanıyoruz. Siz de görüntü kalitesini şu anda görüyorsunuz. Bu kameradan ekstra dikey veya yatay çekim yapabilirsiniz. Ama onun için kamerayı sağa sola veya dikey çevirmenize gerek yok. Uygulama üzerinden dikey ve yatay konumda kullanabiliyorsunuz. Ekstra bunun dışında iki kişiye kadar da bu kamera sizi algılayabilir. Yani iki kişi yayın yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda Logitech C922 Pro Stream kamerayı inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kamera hakkında da bol bol yorum yapmayı unutmayın. Aşağıdan da çana basarak bildirimleri açabilirsiniz. Hoşçakalın.